Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem giden sevgiliyi geri getirme işlemidir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde altına da arkadaşınızın adı, doğum tarihi, anne ismi. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp dışarıda bir toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün içinde sonucu görüyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki olumlu sonuç alamazsanız WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgide size yardımcı olabilirim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem soğutma işlemidir. Eşinizin sizden soğumasına yarayan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere eşinizin ve sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı evin içinde yakın. 20-25 gün içinde eşiniz sizden soğuyacaktır. Eğer ki bu soğumayı yaşamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışma yapalım. Allah'a emanet olun.